Depresyonda mısınız? Evet. Evet. Allah canımı alana kurtulam. Nasıl?
Sağ ol abi, sen nasılsın?
Sağ ol, ben biraz iyi değilim, Allah razı olsun. Kötüyüm, çok iyi değilim yani. Komşular yetişin. Yalnız başıma öleceğim, gebereceğim burada ben. Bunun konu ne?
O aşk filmi abi. Bir kadınla erkek arasında geçiyor.
Başka neyin arasında geçecek? Dingil. Kadın erkeğin arasında geçecek aşk filmi. Neyin arasında geçecek başka? Erkekle eşek arasında geçecek hali yok, onun adına aşk denmez.